Bay Mobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir ebeveyn kontrol uygulaması olan Eyezy ile alakalı kafalardaki soru işaretlerine cevap arayacağız. Eyezy ebeveyn kontrol uygulamasını daha önce detaylı bir şekilde anlatmıştım arkadaşlar. Hatta ona yeni özellikler eklenmişti ve ben bunu yine bir videoyla anlatmıştım. Şu anda da o videoların altına yazdığınız beş soruya cevap vereceğim arkadaşlar. En fazla sorduğunuz sorular. Öncelikle bizi ilk defa izleyecek arkadaşlar için kısaca bir Eyezy'yi tanımlayalım. Eyezy, modern ebeveynlerin çocukları ve ailelerini korumalarına yardımcı olmak için tasarlanmış süper güçlü bir ebeveyn kontrol yazılımı. Yazılım çocuğunuzun konumunu takip etmenize, sosyal medya sohbetlerini, tarayıcı geçmişini, telefondaki multimedya dosyalarını izlemenize ve hatta arama günlüklerini kontrol etmenize yardımcı oluyor. Evet, biliyorsunuz zamanımız kötü ve bu tarz uygulamaları maalesef ki kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü dijital zorbalık gerçekten çok yüksek seviyelerde. İlk sorumuz Eyezy ücretsiz mi? Bu çok fazla soruluyor. Tabii ki de arkadaşlar günümüzde her şeyin ücretli olması gibi Eyezy de ücretli arkadaşlar. Ücretsiz bir sürümü de bulunmuyor. En başta bunu belirteyim. Eyezy'nin ücretsiz deneme sürümü bulunmuyor ancak piyasadaki en uygun fiyatlı çözümlerden birini bizlere sunuyor. Günde bir fincan kahveden daha ucuza mal edebiliyorsunuz bu uygulamayı arkadaşlar. bir aylık, üç aylık ve on iki aylık abonelik seçenekleriyle Eyezy'yi ne kadar uzun süre kullanırsanız aylık maliyet o kadar düşük oluyor. Emin değilseniz bir aylık bir planla çok cüzi miktara bir aylık bir planla başlayabilirsiniz ve sonrasında istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Yani beğenmediyseniz devamında kullanmak zorunda değilsiniz. Ayrıca burada bir araya gireyim. Size özel bir teklifim var. Videonun açıklamalar bölümündeki bağlantıya tıkladığınızda Eyezy'nin sürümlerine yüzde kırk oranında indirimli olarak sahip olabiliyorsunuz. Eyezy'nin ana ekranı bu şekilde ve gördüğünüz gibi Türkçe bir dili de var arkadaşlar. Burada uygulamayla alakalı, yazılımla alakalı tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ücretsiz bir sürüm yok ancak bir demosu var arkadaşlar. Demoyu da şuradan görebiliyoruz. Demoya tıklayıp bir Eyezy nasıl kullanılır, Eyezy'de neler var bunların hepsini görebilirsiniz. Ayrıca bu demoya ulaşabileceğiniz bir linki de açıklamalar bölümüne ekliyorum. Eyezy'nin kurulumunu en baştan sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda bu telefonda ve bu bilgisayarda ikisini birlikte kullanarak yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfadayız. Giriş yapacağız. Üyeliğiniz yoksa üyelik başlatıyorsunuz. Burada ana sayfaya geldik. Şurada arkadaşlar dilimizi seçiyoruz. Ben Türkçeyi tabii ki seçtim ve onaylıyorum. Evet, cihaza tam erişimim var. Hangi cihazı kullanıyorum onu hemen seçmem lazım. Burada Android seçiyorum arkadaşlar. Buradan hemen Android seçtim. Samsung, Xiaomi, Huawei neyse onu seçiyorum. Ve evet, artık bilgisayarla neredeyse işim bitti. Tabii ki bu bilgisayar yine burada kalsın. Ara ara oraya dönüş yapacağız. Şimdi telefonumuzu alalım önümüze.
Bilgisayar ekranda da bana nasıl yapacağımı çok detaylı bir şekilde anlatan zaten bir rehber var arkadaşlar. Öncelikle şurada Play Store'a giriyorum. Play Store'da şuradan profil resmine tıklıyorum ve Play Protect'e geliyorum. Play Protect'te de burada ayar bölümüne basıyorum. Buradan taramayı kapatmam lazım. Kapattık arkadaşlar. Şimdi artık çıkabiliriz. Evet, ne yapmamız lazım? Şurada sonda, sonraki var. Oraya dokunuyor. Karşımıza bir e, Q R kod geldi. Bu Q R kodu taratabiliriz. Yahut buradaki bir web sitesi var. Oraya girmemiz lazım. Uygulamayı indirmemiz lazım. Q on iki Z nokta net diye bir şey geliyor. Robot değilim diyorum ve uygulamayı indiriyorum. Uygulamayı indirdim. Buradan yüklüyorum Eyezy'yi. Eyezy Installer. Evet, buradan açtık uygulamamızı. Şimdi başlayalım. Devam edelim. Eyezy'ye gerekli izinleri vermemiz gerekiyor bu arada arkadaşlar. İznimi verdim. Geri çıkıyorum. Play Protect zaten devre dışı bırakmıştık. Şuradan zaten devre dışı diyorum. Play Protect devre dışı bıraktınız mı? Evet diyorum. Hadi başlayalım. Ve başladı. Buradan artık gerçek uygulama cihazımıza iniyor. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde yine kuracağız. Yani şu anda işimiz bitmedi daha. Evet, geldi. Bunu update service, bunu yüklememiz lazım. Burası çok önemli. Arkadaşlar bundan sonrası önemli. Her şeyi, tüm izinleri vermemiz gerekiyor. Devam diyorum. Geldik burada yüklü uygulamalardan şurada bunu açmamız gerekiyor. Açtım. Devam ediyorum. Tüm izinleri gördüğünüz gibi istiyor benden ve hepsini veriyorum. Bak burada fotoğraf ve videolara erişim, sınırlı erişim değil, tümüne izin ver diyeceğim. Bu şekilde izinlerimi verdim. Devam ediyorum. Geldim burada uygulamamızı buldum. Bu arada kendisi zaten yapıyor çoğu şeyi otomatik olarak. Ben sadece devam ediyorum. Kendisi aktif ediyor, izinleri falan veriyor. Arka planda veri kullanımına izin ver. Bunu seçtim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kendisi izin verdi yine. Devam ediyorum. Ve etkinleştir diyorum. Yine devam ediyorum. Burada yine bu arada izinlere falan siz de bakabilirsiniz. Nelere izin verdim, nelere izin vermedim. Mesela kamera uygulamayı kullanırken izin versin. Konum her zaman izin vermesini istiyorum. Burası önemliydi bu arada. Ekranda izinleri falan bir daha kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik yine uygulamayı. Şurada update servisi göreceğiz. Bizim uygulamamız bu yani. Update servisi arkadaşlar. Basıyorum. İzin verdi zaten. Evet, şimdi bilgisayarıma geldim. Bilgisayarda sonraki diyeceğim. Burada bir kod geliyor. Bu kodu girmem lazım. Ekrana çıkan kodu. Evet. İşlem tamam. Bu kadar. Kendisi zaten sildi. iZistaller uygulamasının yüklemesi kaldırıldı. Bakın kendisi uygulamasını bile kaldırdı. Şu uygulamamız bu ama bakın uygulama ne olarak gösteriyor? Soft, Software Info, yani bir güncelleme uygulamasıymış gibi gözüküyor. Buraya bastığımızda hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Güncellemeleri denetle diyoruz ama ekstra başka bir şey gelmiyor.
Yani biz burada hallettik. Şimdi burada ne yapacağız? Bunu kullanan kişi şüphelenmesin diye indirdiğimiz dosyaları falan da silmemiz gerekecek. Buradan da ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz buraya. Ee, buradan tarayıcı geçmişimizi silebiliriz bu arada. Geçmişe girin. Tarayıcı geçmişinizi silin. Tamamını. Sildik gitti. Şurası da önemli. Konumunuzu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, konuma izin verdik ama bir de buradan açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim konumum da açık. Bunun dışında ha, bu arada şunu da yapabilirsiniz, yani bu uygulamayı gizleyebilirsiniz. Samsung'da nasıl gizlenir onu göstereceğim. Uygulamaları ana ekranda gizle diyoruz. Az önce yüklediğimiz uygulamaya geleceğiz. Eyezy, Eyezy Installer, her şeyi buradan gizleyebiliriz. Uygulamayı da gizledik arkadaşlar. Daha da başka bir şey yok. Buradan da anladım dedim ve tebrikler. Artık cihazımız eklendi. Şurada da bilgisayar ekranımız var. Evet, cihazımız eklendi. Tabii ki bilgiler ilk anda buraya gelmiyor. Hemen kontrol edelim sizle. Neye bakalım? Mesela metin mesajlarına bakalım. Bakın şu anda yok. Bunun gelmesi birkaç saat sürecektir. Diğer sorumuz, Eyezy uygulamasını yükledim. Ancak ihtiyacım olan özelliklerin aynısını göremiyorum. Yok. Bunları nasıl ekleyebilirim? Eyezy kullanıcıları için iki farklı yazılım sunuyor arkadaşlar. Eyezy'nin yazılımı ve Eyezy uygulaması var. Eyezy uygulaması çocuklarınızın akıllı telefonunu izlemenin en kolay ve en hızlı yoludur. Ancak sınırlı işlevselliğe sahip, yani bazı özellikleri kırpılmış bir uygulama. Eyezy uygulaması çevrim içi konum geçmişini izleme, kısıtlı bölgeler ayarlamak için coğrafya sınırlama, çocuğunuzun hangi uygulamayı kullandığını görmek için uygulama istatistikleri, iletişim gibi özellikleri sağlıyor. Bu özellik yalnızca Android telefonlar ve panik butonu için geçerlidir. Diğer özellikleri kullanmak istiyorsanız telefondaki uygulamayı değil, bilgisayardaki yazılımı kullanmanız gerekiyor. Özel bir yazılım değil, bilgisayara bir şey yüklemenize gerek yok. Chrome'dan giriyorsunuz ve her şeyi oradan görebiliyorsunuz. İsterseniz hızlı bir şekilde bilgisayardaki yazılıma bir göz atalım arkadaşlar. Burası Chrome'da girdiğimiz bir yer. Benim ana ekranım arkadaşlar. Bu ana ekrana da nereden giriyorsunuz hemen sizlere göstereyim. Şurada Eyezy ana sayfasında giriş yap diyorsunuz. Şifrenizle birlikte falan giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yani. Evet, burada gördüğünüz gibi benim cihazla ilgili bir şeyler, bilgiler görüyorum. Ana ekranda Android sürümünü, Android bir cihaz kullandığımı, bu arada telefon burada arkadaşlar, Samsung Android bir telefon kullanıyorum. Cihaz adım burada, Android sürümüm burada vesaire. Buradan arkadaşlar konumu görebiliyorum. Bakın burada ziyaret edilen, gidilen konumları şurada haritadan da görebiliyorum. Bu arada bu ekran özet ekranımız.
Onu da en başta belirtelim. Devamına indiğimde en çok ziyaret edilen web siteleri burada tek tek yazılmış. En çok aranan kişileri buradan görüyoruz ve en çok mesajlaştığımız kişileri de buradan görüyoruz. Şimdi Eyezy bizlere bu uygulamada neler sunuyor onlara bakalım. Uygulamaları engelleyin dediğimizde cihazımızda yüklü uygulamaları görüyoruz ve hangi uygulamayı engellemek istiyorsak, yani çocuğumuzun kullanmasını istemediğimiz bir, bir uygulama varsa buradan görebiliriz. Web sitelerini buradan yazıyoruz. Atıyorum X nokta com'u e, engelledim. X nokta com'a girmesin gibi bir şey yapabiliyorum burada. Wi-Fi'leri engelleyebiliyorum. Engellediğim Wi-Fi'lere bir daha bağlanamıyor arkadaşlar. Anahtar kaydedici burada haritalarda, cihazda kullandığımız uygulamalarla ilgili bizlere bilgiler veriyor burada arkadaşlar. Anahtar kelime takibi, burada özellikle kelime ekliyorsunuz ve o kelime ile alakalı cihazda neler yapılmış onları görebiliyorsunuz. Aramalar ekranına geldiğimde telefonda yapılan aramaları görüyoruz. Rehberimizi buradan görüyoruz. Tarayıcı geçmişi, Chrome'da nerelere girmişiz hepsini buradan detaylı bir şekilde gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Tarayıcı yer işaretleri özellikle eklendiyse onu görebiliyoruz. Yüklü uygulamaları buradan görebiliyoruz. Etkinlikler, yani takvimimizde ekli olan etkinlikleri de yine buradan görüyoruz. Yani çok detaylı bir şekilde her şeyi görüyoruz. Screen Recorder WhatsApp'a, Instagram'a girdiğinde kendiliğinden otomatik bir şekilde bizlere ekran resmi atıyor arkadaşlar. Bakın burada Instagram'da mesela neler çıkmış, nerelere girmişim. Bunları arkadaşlar kendisi otomatik çek. Metin mesajları, mesajlaşmaları buradan görüyoruz. E-posta yine buradan görüyoruz. WhatsApp yazışmalarımızı görebiliyoruz. Facebook, Instagram mesajlaşmalarımızı görüyoruz. D M'leri falan izleyebiliyoruz buradan. Ve diğer sosyal medya uygulama Snapchat, Tinder, TikTok vesaire bunları da buradan görüntüleyebiliyoruz. Fotoğraflar, cihazda yüklü olan tüm fotoğrafları buradan görüntüleyebiliyoruz. Bu da müthiş bir şey arkadaşlar. Cihazda yüklü videoları da buradan görüntüleyebiliyoruz. Bizim oğlanı buradan bakın görüntüledik. Tak hemen hızlı bir şekilde. Hepsini buraya atmış bulunmakta. G P S konumları, yani kişi nerelere gitmiş, saat kaçta gitmiş, neler yapmış hepsini görebiliyoruz. Coğrafi çerçeveleme, burada sınır mınır ekliyoruz. O sınırın dışına çıktığında bize bilgi veriyor. Evet, bağlanan Wi-Fi ağları. Evet, genel itibariyle Eyezy'yi bu şekilde yazılım olarak kullanacaksak bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, tüm bilgiler gösterge tablosunda görüntülenmiyor. Bunun için ne yapmalıyım? Yani atıyorum fotoğrafları, videoları görüntüleyemiyorum. Bunun için ne yapmalıyım? Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. İlk yüklemeyi yaptıktan sonra, kurulumu yaptıktan sonra bilgilerin ekranımıza gelmesi bir zaman alıyor. Dolayısıyla biraz beklemeniz gerekiyor. Bu, bu birkaç saatte sürebiliyor arkadaşlar. Biraz beklemeniz gerekiyor. Sakin olun. Bütün bilgiler yüklenecektir. Tabii ki kurulumu doğru yaptıysanız ve tüm izinleri verdiyseniz. Her şeyi yaptık. Yine ben e, fotoğrafları, videoları görüntüleyemiyorum diyorsanız ya da bazı bilgileri görüntüleyemiyorum diyorsanız kurulumu yaparken İzinleri vermemişizdir muhtemelen. Fotoğraf ve video erişimine izin vermemiz gerekiyor. Bu adımı atladıysanız gösterge tablosunda bu bilgileri göremezsiniz. Atıyorum konuma izin vermediyseniz konumu da göremezsiniz arkadaşlar. Bunun için de çocuğunuzun akıllı telefonunu alacaksınız. Ayarlar, erişebilirlik, yüklü hizmetler adı altında çerçeve güncelle hizmetini etkinleştirmeniz gerekecek arkadaşlar. Bunu yaptığınızda yine izinleri vermiş olacaksınız. Üçüncü bir seçeneğimiz de olur da her şey yaptınız yine olmadı arkadaşlar. Yine beceremediniz, gelmedi bu bilgiler. Bunun için Eyezy'nin canlı destek bölümü var. Oraya detaylı bir şekilde sorununuzu yazarsanız size mutlaka dönüş yapacaklardır. Onun için de arkadaşlar tablomuzda, ana ekranımızda sağ üst köşede bir profil resmi bölümü var. Oraya basıp şuradaki chat'e basabilirsiniz. Yahut sağ alt köşede bir chat ibaresi görürsünüz. Buraya arkadaşlar istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Detaylı bir şekilde yazın, açıklayıcı bir şekilde yazın. Mutlaka size buradan dönüş sağlayacaklar. Son sorumuz ve yine en çok sorulan sorulardan biri, birden fazla cihazı izleyebilir miyiz? Evet, elbette Eyezy ile böyle bir seçenek var. Örneğin izlemek istediğiniz farklı cihazlardan iki çocuğunuz varsa bir aile kiti satın alabilirsiniz. Tabii ki de bunları ücretli yapıyor arkadaşlar. üç cihaza kadar izlemenize de izin veriyor. Bir e, üyelikten üç cihaza kadar cihaz izleyebiliyorsunuz. Böyle bir seçenekle ilgileniyorsanız, yani böyle bir durumunuz varsa destek ekibine yazmanız yeterli arkadaşlar. Evet, videoyu artık burada bitirebiliriz. Eyezy ile ilgili başka sorularınız varsa videonun yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Hem ben hem de Eyezy ekibi sizlere cevap verecektir arkadaşlar. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.